Kafam ve psikolojim hiç iyi değil Küçücük odamda yaşadım her şeyi Sanırım en kötü günümdeyim Yaktıkça söndürdüm, hiçbir şey öldürdüm Dayanmıyor buna ciğerlerim Ben de tanıdım herkesi ilerledim Bakıp aynaya kendinden direnmedin mi? Yalan gitmişim peşinde Her şey ellerinde Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım Sözlerin öldürdü beni bilsem aramazdım Artık her şeyim farklı ben bu şarkıyı yazdım Sorma halimi tatlım içinden çıkamazsın Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım